Çünkü anahtar görevini yapmadı Onur abi. Onur abi anahtar görevini yapmadan gittiği için Onur abi veriyorum. Anahtar görevi herkese gözüküyor vallahi.
Tamam dur gideyim yapayım, görmemişim.
Vallahi Onur abi. Ben Onur abi diyorum.
At kafalı, at kafalı. Geçen el Mülo da aynı görevi yapmadan gitti. Hiçbiriniz anlamadınız, yendi çocuk sizi. At kafalılar. Tamam dur, yeni oda kuruyorum. Tamam.
Onur abi
<laughs> Mila düştü, Mila düştü.
ben de kafa
At kafası ya.
Tamam. <laughs> Tamam tamam öpüyorum.
Onur abi bende kafa var mı ki at kafası olayım?
At, at kafanı öpüyorum.
Sın. Onur abi.
Dur kurdum. Aa Covid lan. Oha, oda kodu Covid. What the f-
Yemin et. Da.
Alıyorum.
Tövbe bismillah.
F on iki.
<laughs> Covid oda kodu.
Spin.
Ben
Dikkat edin lan kendinize. Bu odadaki herkesin kendine çok iyi dikkat etmesini istiyorum. Gençler, hayvan gibi su için bak.
Ceren. Kafana şık bıçak bıçak.
Oh be, procu attı, güvenli <laughs> güvenli oynayalım şimdi.
Poster
ya Onur abi ben maske
Yes be.
<laughs> Şaka şaka.
takmıştım ya korona bulaşmasın diye ya.
Vallahi iyi yırttın be. Baksana biz Covid'li odada kaldık. Covid'li B B G. Şey, biri bizi gözetliyor.
Vallahi evet evet. Buna.
Ah be annem, ah be güzelim, ah be tatlım.
Kimse bu.
Çok üzüyorsun beni. Vallahi çok üzüyorsun. on bir yaşındasın, on iki yaşındasın.
Bunun Discord'u yok mu ya? Dur bakayım dur.
Geldim.
Ah be çocuğum, pipin yok daha, pipin yok senin,
Şunun bir Discord'unu bulalım.
Ben ben burada ban burada doğdum.
pipin. Ahmetciğim pipin yok. Onunla neler neler yapmayı hayal ediyorsun. Enes kameraya bakıp kamerayı izleyen biri varsa ona gözdağı veriyor.
Aynen düzeldi. Onur abi güldüğüne göre birisi mi öldü?
Yok be. Alakası yok.
İnşallah bakıyorum hemen.
Espri yaptım. Bir tane espri yaptım. Allah'ın cezası. Attıracağım beni daha ilk turdan.
Bakıyorum hemen.
Lan Allah benim belalı görevim. Belalım. Bak şimdi diyorlar ki bana sağ sol yap, hızlıca yukarı çek. Hı?
Hayır abi en sola götür. Bir dakika, bir dakika, bir dakika geliyorum oraya. Ne oldu? Metin kessin oğlum kameradaki adamı. Kameranın ışığı söndü bir anda. Geliyorum oraya bekle.
Hayır oğlum, kamerada bak şu an morlu var ve kesmedim.
Artık morlu yok.
<laughs> Ve kesmedim. Kessem keserim ama.
Bak bak görüyorsun değil mi?
Evet.
Bak. Bak.
Ya yürü git. Yürü git. Beni kesecek ya abi.
<laughs> Her boku anlatıyor bunu.
Ya Metin yapma.
Bak aynen böyle oynayacaksın.
Metin dur. Metin dur.
Admin'deyim. Yeşil var. Ozan Mert. Kesmedi beni. Yanımdan geçti.
<laughs> Evet evet.
Kart görevini yapıyor. Sarı geldi. Pehumut. O da bir şey yapmadı.
Abi kapıyı Mülayim kapımı niye kapatıyorsun?
Bakıyor. <laughs> Böyle oynadığını düşünsene oyunu pası.
Abi Mülayim ya.
Metin bu arada inanılmaz.
Net bu arada. Net bu arada Mülayim bak abi kapımı kapat.
Ya yiyin birbirinizi ulan.
Hadi kes hadi keseceksen kes hadi.
Yiyin birbirinizi. Pamuş beni duymuyorlar galiba. Duyuyorlar mı?
Sen yapamıyorsun ha onu. Bak yukarıda çok yavaş yazıyor bak.
Tamam, okuyorum onu, hızlandırıyorum biraz.
Allah.
Gel gel benimle gel.
İşte bu be. Dünyanın en mut büyük mutluluğu. Uhu.
Nereye?
Gel.
Bak.
Yani hani burnu kanayan arkadaşımız.
Yok be oğlum mu?
Burnu kanayan var ya.
Ay en...
Ne oluyor?
O neydi lan? Burada olmayanlar inanılmaz şüpheli şu an.
Onur abi belki de sensin.
Ay!
<laughs>
<laughs> Ay Allah'ım ya, küfür. Nasıl kaçıyordu, size gelmeye çalışıyordu. Abi burada falan diye Eren geliyordu size. <laughs> Ben gördüm Merve abla yazıyor.
Ben hayatta basmam.
Vurmaya çalışıyorlar beni.
Merve abla öl.
Ay sağ olun ya.
Yo Merve abla.
Ben, ben kesinlikle basmam. Böyle fıçık ay böyle
<laughs> Ay.
<laughs> o kadar ortalıkta ki böyle Ka- kanı böyle üç kişinin suratına sıçradı böyle.
Gerçekten çok ayıp bazı şeyler ya. Baksana yeşil pantolonumla nasıl gidiyorum.
<laughs>
Çok üzüldüm şu an.
<laughs>
Yendik mi?
<laughs>
Tamam. Okey, güzel.
Ya.